Merhaba arkadaşlar, yeni bir cihazda yine karşınızdayız DijitalevrenTV olarak. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız lütfen. Cihazımız Next Mediabox Android 10 ve Netflix, gördüğünüz gibi burada Netflix lisanslı olduğu için 1080p'ye kadar izleyebilirsiniz. 4K Ultra HD bir cihaz ve bu cihazı aldığınızda Exxen, Dsmart, Filbox 3 ay olarak ücretsiz olarak size gelmekte. Şöyle arkasını bir çevirelim neler olduğunu. Android 10 diyor. Netflix, YouTube, Google Play, IPTV, Go, Exxen, Wi-Fi özelliği var dahili, Quad Core işlemcili, 12 16 GB bellek, 2 GB da RAM'e sahip ve 4K olduğunu bize söylüyor. Şöyle bakalım. Herhangi bir şekilde başka bir şey var mı? Yok. İsterseniz şöyle bir kutuyu açalım. Kutusunda neler var? Şöyle aldığınız ürünün neresiyle ilgili aldıysanız onun bir faturası. Şöyle bir kullanım kılavuzu. Şöyle göstereyim. Ayrıntılı bir şekilde kullanım kılavuzu verilmiş. Şimdi isterseniz şöyle <clears throat> cihazı elimize alalım. Cihazımız nasıl? Şöyle matla parlak arasında bir siyah, güzel Next Mediabox diyor ve HDMI olduğunu söylüyor. Şöyle yan tarafını çevirdiğimizde ızgara, alt tarafını çevirdiğimiz zaman yine havalandırma ızgaraları, yine bir yanda havalandırma ızgarası ve iki tane şöyle çevirdiğimiz zaman iki tane USB girişi ve bir tane de TFT kart girişi olduğunu görüyoruz. Arkasını çevirdiğimizde HDMI out çıkışı, bir tane Ethernet LAN girişi, eski televizyonlar için AV girişini görüyoruz ve bir de şurada enerji girişini görüyoruz. Herhangi bir şey yok başka. Yine kutumuzu şöyle açalım. Adaptörüne bakalım. Adaptörler genelde 5 volt, evet 5 volt 2 amper. Şöyle okuyabildiniz sanırım. İçinden bir tane HDMI 2.0 versiyonlu HDMI çıkıyor. Ve yine iki tane ince kalem pille çalışan şöyle güzel bir tane kumanda. Ergonomik, gayet güzel ve televizyon kontrolünü de sağlayabileceğiniz tuşlar var. Yine mouse özelliği var burada. Ve Güzel mavi siyah, mat bir siyaha sahip bir kumanda. Şöyle iki tane ince kalem pille çalışıyor. Keşke bu cihazla birlikte yine Air Mouse'lu bir kumanda verselerdi, çok daha iyi olurdu. Çünkü artık Air Mouse bunlar için gerekli diye düşünüyorum. Tabii ki bu kumanda nasıl işleve sahip, cihazı açıp baktığımızda göreceğiz. İsterseniz şimdi bir cihazı açalım kutulum açılımından sonra. Bakalım cihaz nasıl, kullanımı nasıl, display görüntüsü ya da ekran görüntüsü nasıl, bir de onları inceleyelim. Şöyle cihazın açılışına bir bakalım. Hatta fişini çekip geri öyle takayım size. Cihazımız şimdi açılacak. Next Mediabox olarak açılıyor. Açılışı gayet hızlı. Cihazımız 2 GB RAM, 16 GB bellekle geldiği için gayet avantajlı bir yapıya sahip. Ayrıca cihazımız Android 10 olduğu için de birçok şeyi çok rahat yapabiliriz arkadaşlar. Bu da o anlama geliyor. Cihazımız bir açılsın. İsterseniz cihazın şöyle bir önce özellik kısmına bir bakalım. Kumanda çok tık tık ediyor. Ben böyle tık tıkları sevmiyorum aslında. Gördüğünüz gibi sürüm 10. Android güvenlik yaması da 5 Aralık 2019'da yapılmış. Şimdi bir update deneyelim. Bakalım update'te ne diyecek bize. Biz de auto update diyelim. Şu an güncel versiyon diyor. Şuradan bir çıkalım. Tarih ve saat ayarlarını yapabiliyoruz. Şu an 1 Aralık. Evet, tarih saat doğru. Dil seçeneği var. Klavye seçeneği, fare modu. Şöyle fare moduna baktığınız zaman fare modunu ayarlıyoruz. Görünüme baktığımız zaman HDMI çıkış modunu ayarlayabiliyoruz. Burada auto yapıyoruz ya da isterseniz diğerlerini de seçebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ekrana yerleşim ayarı sağdan soldan yukarıdan aşağı onun ölçülerine bakıyoruz. GPS çıkış modunu PAL ya da NTSC, biz PAL seçiyoruz. Yine şuradan HDMI ileri mod ayarları var. Onlara ellemeyelim. Sonra geri çıkalım.
Girişlere geldiğimiz zaman giriş ayarlarına bakıyoruz. HDMI kontrolü, cache ayarı yapıyoruz. Yani televizyonla birlikte çalışmasını sağlayabiliriz istersek. Ses ayarları var. Depolama, Google Asistan, ekran koruyucu, konum, güvenlik ve kısıtlamalar, erişebilirlik ayarlı ve sıfırla seçeneği mevcut burada. Şöyle geldiğimiz zaman bakalım. Önce bir ana sayfada da nasıl bir özellik var. İşte IPTV, YouTube, Exxen, Go Smart ve bunları koymuş ama isterseniz bunu değiştirebilirsiniz büyük ihtimalle. Onu da öğreniriz. Şimdi bir geri gelelim. Öncelikle ben cihazı Ethernet'le bağladım. Ama Wi-Fi'de görüyor mu diye bir bakalım isterseniz. Kablosuzda da gördüğünüz gibi Dijital Evren YouTube'u gördü. Yani kablosuz bağlantıda da herhangi bir sorun yok. Şöyle ana sayfaya bir gelelim. Ana sayfasında neler var bunu gördük. Sonrasında uygulamalar kısmına geldiğimizde Saat, Play Store, beIN Connect, Firefox gibi bu tür programları görüyorsunuz. Bu Clean Up'ta yani cihazı biraz hızlandırmak adına şöyle hemen devam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi cihaz kendisini rahatlatmak adına, RAM'leri silmek adına böyle bir işlem yapıyor. Auto yapabiliyoruz. İstersek de buradan çıkıp bu şekilde kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü program var. Şimdi YouTube'a bir bakalım isterseniz. YouTube'da 4K'yı izleyebiliyor muyuz? Yani cihazımız Android olarak 10.0 olması tabii ki avantajlı. Şöyle bir arama yapalım. Bu arada maalesef sesli araması yok diyeceğim ama bir deneyeceğim. Sesli kontrol var mı? DijitalevrenTV yok. Yani sesli kontrol de yok. Yani böyle bir cihaz yapıyorsunuz. Yani neden bir sesli kontrol olmaz? Neden bir AirMouse olmaz? Yani keşke olsaydı. Eğer olsaydı çok daha iyi olurdu. Yani şimdi yeni nesil cihaz sonuçta. Yeni nesil cihazlarda bunun olmaması ya bence bir handikap diye düşünüyorum. Next'in bundan sonraki cihazında var. İnşallah onu da görebiliriz. Bu arada TRT 1 ile ilgili bizim işte çekimlerimiz var. Birçok kişi izleyemiyor ve biz de bunlarla ilgili ayarlar yaptık. Şöyle isterseniz bir izleyelim.
Hem görüntü kalitesinin nasıl olduğunu anlamak anlamında. Şöyle bakalım. Tabii ki benim televizyonum 4K değil.
Merhaba arkadaşlar, DijitalevrenTV'ye hoş geldiniz. Bugün de Vestel'in TRT1'deki ayarını anlatacağız.
Ve 1080 A 2160'da seçebiliyoruz gördüğünüz gibi.
Şimdi menüye giriyoruz burada.
Bir seçelim.
Şöyle menüye basıyoruz.
Görüntü kalitesi harbiden çok güzel.
Sonra kuruluma geliyoruz.
Görüntü kalitesi hoşuma gitti.
Kuruluma geldikten sonra TGGS kurulumu yapıyoruz. Ama isterseniz otomatik kanal arama ya da manuel arama üzerinden de yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi böyle YouTube'u da izleyebiliyoruz. Diğer menülerde neler var bir bakalım. Dediğim gibi YouTube amca birçok şeyi göstermek istemiyor. O yüzden de biz her şeyi gösteremiyoruz. Evet, Next IPTV çalışıyor. Denedim. Maalesef gösteremiyorum. Burada Filbox'ı, Blue TV, Exxen, Dsmart Go'yu da görüyorsunuz. Eğer üyelikleriniz varsa bunu kullanabiliyorsunuz. Ayrıca Aptoide TV ve App Store mağazaları var burada. Kendi mağazası. Bir mağazasına bakalım. Mağazasında neler var. Burada da Netflix'i koymuş. Başka neler var? Yani çok bir şey yok. Yani Manager'de baktığın zaman da yine olanlar var. Yani gerçekten keşke daha fazla olsaydı diye düşünüyorum. Şimdi Download Manager'e gelelim. Hiçbir şey yok. Update'e gelelim. Hiçbir şey yok. Install'da bunları koymuş. Kendi mağazasında çok bir şey yok. Ama siz kendiniz de ekleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Cihazımız gayet seri bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi Netflix'i falan denemek isterdim ama birçok şeyi deneyemiyoruz. Çünkü maalesef arkadaşlar YouTube amca online güncellemeye bile kızıyor. Bu da çok komedi bir durum. Umarım hani bu yasayı değiştirirler. Şöyle aşağıya ineyim bakalım. Evet, kumandayı kullanabiliyorsunuz. Normalde bazı cihazlarda böyle yana gidemiyorsunuz. Bunda gidebiliyorsunuz. Tamam. Netflix'i kumandayla kullanabiliyorsanız bu tamam demektir. Şöyle görüyorsunuz. Normalde bazı kumandalar yana gitmez. Gıcık eder adamı, aşağı yukarı gitmez. Play Store ayarlarını yapabilirsiniz. Güzel. Cihazı yani şöyle baktığım zaman gayet her şeyi güzel bir şekilde çalışıyor. Miracast de var bu arada cihazımızda. Ben testleri yapmıyorum öyle abuk subuk teknik testler. Ama cihazın şöyle serine baktığım zaman kumandası daha kullanışlı olabilirdi. Birazcık yavaş kalıyor ama yine de yeterli.
Ayrıca kablosuz mouse da takıp kullanabilirsiniz ya da kendiniz bir Air Mouse alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayrıca cihazın mouse'unu da merak edenler vardır. Yani seri bir şekilde çalışıyor. Şöyle görüyorsunuz herhalde. Şöyle bakın, şimdi yukarı doğru çıkıyorum. Şöyle boşluğa doğru gideyim. Yani gayet güzel çalışıyor. Bilginiz olsun. Yani gezme konusunda, mouse'la gezme konusunda da sıkıntı yaşamazsınız diye tahmin ediyorum. Next Mediabox Android 10 cihazımızı da burada tanıttık. Şimdilik bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Dijital Evren TV'de kalın.